Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugün size alüminyum korkuluk çamaşırlık montajını göstereceğim. Evet, kutumuz burada. Kutumuzu açıyoruz. Ve kutumuzun içinde 2 adet kol, 1 adet ip, bir de montaj aparatları mevcut. Öncelikle poşetimizi bir açalım. Geriye boşaltıyoruz. Tek kolumuzu alıyoruz. Zaten iki kelepçe, iki parçadır. Bu gördüğümüz contaları bu kanal boşluğuna takıyoruz. Bu contanın amacı profili çizmesin diye, daha sıkı tutsun diye koyulmuş. Bakın kanal var burada, bu kanala yerleştiriyoruz. Bunu da yerleştirdik. Evet. İkisine de taktık tek kolumuzun. Bir de bu deliklerin tapası var. Bakın şurada göstereyim. Delik tapası. Bu delik tapası ip içindeki bir ip plastik olduğu için bu alüminyum ipi kesebiliyor. Ama metal ip alırsanız bu tapalara da gerek kalmayabilir. Ben tapasız takacağım şimdi. Evet. Burada görmüş olduğunuz alüminyum korkuluk. Öncelikle ön tarafı bu şekilde yerleştiriyoruz. Kelepçemizde kelepçe yeri burada mevcut. Kelepçe yuvasına yerleştiriyoruz. Bu şekilde takıyoruz. Vidamızı ve somunumuzu alıyoruz. Somun dışarı bakacak şekilde ayarlıyoruz. Evet, görüyorsunuz. Zaten somun yeri mevcuttur orada. Evet, yerleştirdim. Bir baktım. Gördüğünüz gibi. Şimdi şarjlı matkapla sıkıyorum. Evet, sıktım. Bakın gayet sağlam oldu. Ben size tek kol olarak gösterdim. Bu kolu da aynı şekilde plastik contalarını takıyorsunuz. Bu şekilde buraya monteliyorsunuz, sıkıyorsunuz. Sonra da ipi gerdiriyorsunuz. Tabii ipi fazla gerdirmeyin. Alüminyum olduğu için biraz esneyebiliyor kafalar. İçeri yumulabiliyor. Bu kadar. Teşekkür ederim.